Evet değerli engelsizandroid nokta com takipçileri, bu videomuzda sizlere YouTube videolarına nasıl ortak çalışan davet edersiniz buna bakacağız. Ben mesela Körüz Biz'le ilgili bir anlatım yapmıştım burada Engelsiz Android kanalında. Neydi? Instagram hesabında nasıl kanal oluşturmaydı? Ben bunu Körüz Biz'in üzerinden gösterdiğim için ben bu videoya otomatik olarak Körüz Biz'i de eklemiş oldum ve aynı video Körüz Biz'in YouTube kanalında da gözüküyor. Daha net özetleyecek olursak şu şekilde, işte bir kanalda kişiyi kendinize, e, konuk aldınız. Kişinin de bir kanalı var. Hani aynı videoyu tekrar onun kanalında yayınlamak yerine buradan kişiye bir davet gönderiyorsunuz. Kişi daveti kabul ediyor. Ya tabii ki de burada videonun sahibi zaten sizsiniz. Yani asıl sahip sizsiniz. Ama sizin, e, davet ettiğiniz video karşı tarafında kanalında ortak çalışanlar bölümünde gözüküyor. Kişiler onun kanalından da sizin kanalınızdan da izlese bu videoyu her iki kanala abone olma butonunu görebiliyor. Nasıl yapacağız bu özelliği? YouTube Studio'ya geliyorum. Buradan bir tane video seçeceğim. Android ile ilgili olan bir video seçeceğim özellikle.
Analytics sekme.
Burası benim kendi kanalım.
İçerikler sekme.
Şöyle geldik.
İçerikler. YouTube, Mehmet Bavuç tarafından daha YouTube'da zaman tümünü gör. Sports düğme. Tümünü gör. Spor bilgisayar işlenme YouTube kanalı tümünü gör. Videolar düğme.
Evet, tümünü görüntüle diyorum.
Tümünü görüntüle düğme. on iki dakika kırk yedi saniye on beş dakika bir beş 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 dakika yirmi bir saniye Android üzerinde yazıyı sese çevirin.
Şöyle gidelim.
Speech Lab yüz kırk Action menü düğme. beş dakika iki saniye Android üzerinde ile Learn Read uygulamasına hızlı bakış herkese açık yedi beğeni üç yorum düğme.
Şimdi buna davet göndermiştim. Nasıl görünüyor onu da göstereceğim. Ama şunu,
Action menü yüz kırk bir görüntüleme bir yıl önce beş dakika yirmi bir saniye Android üzerinde yazıyı sese çevirin. Speech Lab anlatımı herkese açık beş beğeni yorum yok düğme.
evet, buna geldim.
Önceki sayfa Android üzerinde videoyu düzenle düğme.
Videoyu düzenle diyorum.
Önceki sayfaya video kay beş beş küçük başlık Android açıklama görünürlük kitle hayır konum düğme. Oynatma listeleri ön, ortak çalışan davet edin yeni düğme.
Bakın, ortak çalışan davet edin yeni. Şimdi burada
Geri düğme. Ortak kanal arayın metin alanı.
kanal aram-, aramamızı istiyor.
E E B N M D F G M E N G K L Engel S Engelsiz I Engelsiz Z Engelsiz A Engelsiz A B N Engelsiz A S F Engelsiz A E C Cedila Bitti. Sil.
Bir dakika.
F silindi. S D Engelsiz E L Engelsiz P O Engelsiz A I Engelsiz A S D Engelsiz Android.
Şöyle. Tamam. Engelsiz Android. Şuradan bir bakalım.
Geri düğme. Ortak engel engelsiz Android et engelsiz Android iki virgül seksen altı B abone.
Şimdi kanalı bulduk arkadaşlar. Burada
Sürükleme tutamacı düğme.
bakın.
Ortak çalı düğme. Engelsiz Android. Et engelsiz Android iki virgül seksen altı B abone. Ortak çalışan olarak eklediğiniz kullanıcılar video ayrıntılarını görüntüleyebilir.
Video ayrıntılarını görüntülemesini istiyorsanız
Analizlerin görüntülenmesine izin ver gelir bilgilerine erişemezler seçili değil.
bunu işaretlemeniz gerekiyor.
Seçili.
Ama görmesini istemiyorsanız
Seçili değil. Seçili.
bu işaretli olmayacak şekilde kalabilir. Şimdi burada bağlantı oluştur diyor ya.
İptal düğme. Bağlantı oluştur düğme.
Bağlantı oluşturduktan sonra
Bottom slide. Sürükleme, davet, katkıda bulunan kul, davet bağlantısını kopyala düğme.
bu bağlantıyı kopyalayıp karşı tarafa göndermeniz gerekiyor.
Y T Studio.
Kişinin de bu daveti kabul etmesi gerekiyor.
Geri düğme. Ortak çalış, ortak çalışma, engelsiz Android metin alanı. Engelsiz, engelsiz Android düğme.
Bakın.
Engelsiz Android, et engelsiz Android dört bin beş yüz altmış düğme. Geri düğme.
Burada düğme var etiketsiz.
Düğme.
Buna bastığınız anda kaydediyoruz.
Geri düğme. Ortak çalış, ortak çalış, kanal arayın metin alanı. Davet bağlantısını kopyalayıp engelsiz Android kabul edilmesi bekleniyor.
Bakın engelsiz Android kabul edilmesi bekleniyor diyor. Bu kaydet butonu bilgisayarda erişilebilir oluyor. Onu söyleyeyim öncelikle. Şimdi buradan mesela bu davet bağlantısı burada zaten.
Davet bağlantısını kopyala düğme. Diğer seçenekler düğme.
Burada diğer seçenekler var. Bunu sadece örnek olarak gösteriyorum.
Bottom slide. Paylaş düğme. Yönet düğme. Davet bağlantısını kaldır düğme. Sürükleme tutamacı düğme. Paylaş düğme. Yönet düğme.
Yönet diyorum.
Y T Studio. Bitti düğme geçer. İptal düğme. Analizlerin görüntülenmesine izin ver gelir bilgilerine erişemezler seçili.
Buradan tekrar burayı güncelleyebiliyorsunuz.
Et engelsiz Android iki virgül seksen. Analiz. İptal düğme. Analiz. İptal düğme.
Şöyle bir daha
Diğer seçenek. Davet bağlan. Diğer geri düğme. Diğer seçenekler.
diğer seçeneklere bir daha girelim.
Bottom slide. Sürükleme tutamacı düğme. Davet bağlan. Yönet düğme. Davet bağlantısını kaldır düğme.
Gördüğünüz gibi buradan daveti de iptal edebiliyorsunuz. Peki karşı taraf bunu kabul ettiğinde karşı tarafın kanalında nasıl gözükecek bu video? Şimdi ben bunu kabul etmeyeceğim.
Geri düğme. Y T Studio.
Yani uğraşmayacağım iki saat bununla. Şimdi Engelsiz Android'e geliyorum.
Geri düğme. Genel bakış düğme. Kiosk başla. Düğme. Y T. YouTube.
Şöyle geldim.
YouTube.
Bakın burası normal ana sayfa.
Yukarı git. M D X. Ara düğme. Diğer se ana sayfa düğme seçildi.
Burada bölümler var biliyorsunuz. Aslında ben bunu e, yukarıda çıkarabilirdim ama şimdilik aşağıda kaldı bu ortak çalışanlar. Şimdi buradan şöyle
Mobuton. Sports. Hafsapayı. Daha fazla.
burada
Daha. Android. Daha fazla işlem. Google. Daha fazla işlem.
devam ediyorum.
Google. Daha fazla. Instagram. Daha fazla. Yayınlar. Yayın ayrıntısı. Engelsiz Android düğme.
Burada yayınlar var. Şöyle indim.
WhatsApp'ta mesaj. İşlem. YouTube'un yeni özelliği. İzleyici gönderili. İşlem. Mobuton.
Şöyle bakayım.
Ana sayfa düğme. Mobuton. İş. İşlem menü. WhatsApp kullanıcı. İşlem. Instagram.
Ha, burası videolar.
Videolar. Mobuton.
Heh.
Instagram'da profil şarkı ekleme bir dakika bir saniye. Kanala git. Ömer Göktaş ve engelsiz Android bir virgül iki bin görüntüleme bir yıl önce. Videoyu oynat düğme.
Evet bakın. Instagram profiline şarkı ekleme. Bu özellik gelince ben bunu otomatikman Engelsiz Android ile ortak çalışan olarak eklemiştim. Şimdi videomuz burada. Bakın ne diyor?
İşlem. Instagram'da profil şarkı ekleme bir dakika bir saniye. Kanala git. Ömer Göktaş ve engelsiz Android bir virgül iki bin görüntüleme bir yıl önce. Videoyu oynat düğme.
Şimdi bu videoyu açıyorum. Bu videomuzda Instagram profiline nasıl şarkı ekleriz?
Video oynatıcı. Video. Sim. Otomatik. Play. Alt.
Kısaca buna bakacağız.
Diğer. Denek. Önceki. Alt.
Instagram'ı açıyorum.
Videoyu duraklat düğme.
Medyas otuz kırk. kırk altı.
Profil bölümüne geliyorum.
Videoyu oynat.
Durdurdum bunu. Bakın aşağı doğru iniyorum.
altmış. Sonra geçen süre tam ekrana geç. sıfır dakika. Instagram'da profil şarkı ekleme bir virgül iki B görüntüleme bir yıl önce karışık anlatımlar daha fazla. Düğme. Ömer Göktaş ve Engelsiz Android düğme.
Ömer Göktaş ve Engelsiz Android diyor.
Abone ol düğme.
Abone ol dediğiniz anda
Bottom side. Sürükleme tut. Ortak çalışanlar. Ömer Göktaş iki yüz doksan sekiz abone. Kanalı Ömer Göktaş.
bakın bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Engelsiz Android iki virgül seksen altı B abone. Kanalı Engelsiz Android. Seçenekler düğme.
Gördüğünüz gibi ben iki kanalda aboneymişim zaten. Eğer siz abone değilseniz mesela işte farklı bir e, ortak çalışan, işte mesela Körüz Biz'de Engelsiz Erişim olsun. İşte Engelsiz Erişim'e abone değilsiniz. Ama siz Körüz Biz'de işte bu videoyu açtığınızda, örnek veriyorum şu an, aynı anda gidip buradan abone ol dediğinizde ortak çalışanlar da iki kanalda gözüktüğü için diğer kanala da hızlı bir şekilde abone olabiliyorsunuz.